Keto ile kilo verme hedefinize ulaştınız. Peki şimdi ne olacak? Makrolarınızı nasıl ayarlayacaksınız? Yeniden yüksek karbonhidratlı bir diyete mi dönüyoruz? Bir bakalım. Hayır, artık karbonhidratı günde 20 ila 30 gramdan belki 50 grama çıkarabilirsiniz. Fakat 50 gramı aşmayın. Çünkü o noktada her şey çalışmayı bırakır. Proteini artırmaya başlıyor muyuz? Hayır, çünkü protein artışı da insülini bir miktar yükseltebilir ve ketozise girme kapasitenizi engelleyebilir. Proteinle ilgili son videomu izlemediyseniz bağlantıyı aşağıya bırakacağım ama proteini nispeten sabit tutmak istersiniz. Biraz değişkenlik payı var fakat günde kabaca 90 ile 150 gram arası uygundur. Bu miktar yaşınıza göre değişecektir. Günde kaç öğün tüketeceğinize göre de. Aşikar ki OMAD diyeti yapıyorsanız o tek öğünde 90 gram proteini almak zor olabilir. Ancak asıl değişken yağdır. Keto'ya başlarken daha tok hissetmek ve daha uzun süre oruç tutabilmek için yağı artırmak istersiniz. Çünkü aynı anda iki şey yapmaya çalışıyoruz. Keto ve aralıklı oruç. Fakat başlangıçta zordur. Çünkü henüz adapte olmamışsınızdır. Bu yüzden daha sık acıkırsınız. Bu nedenle karbonhidratı düşürüp yeniden yemeden önceki süreyi giderek uzatmak isteriz. Bunu yapabilmek için yağı gerçekten artırmanız gerekir ama çok geçmeden 3, 4, en geç 5 gün içinde acıkmayacaksınız. Daha uzun süre oruç tutabileceksiniz. Önceden olduğu gibi aşermeler yaşamayacaksınız. Ve diyelim ki kilo vermeye çalışıyorsunuz, değil mi? Metabolizmanız yavaş, bu yüzden hala çok yağ yiyorsunuz. Ne olacak? Vücudunuz yakıt olarak o yağ kalorilerini kullanacak ve kendi depolanmış yağınızı daha az yakacaktır. Dolayısıyla bu noktada özellikle kilo vermeye çalışıyorsanız ve sonuç görmüyorsanız yağı azaltmak isteyebilirsiniz. Bu bulletproof kahvedeki yağı kesmek anlamına gelir, keto tatlılarını çıkarmak anlamına gelir ve yalnızca proteinin doğal olarak beraberinde getirdiği yağı tüketmek anlamına gelir. Yani yaptığınız şey vücudunuzu depolanmış yağınızı kullanmaya zorlamaktır. Bunu kabaca ilk ve ikinci haftalar arasında yapmak istersiniz. Böylece devam edersiniz. Kilo verirsiniz, her şey harika gider ve bir noktada ideal kilonuza ulaşırsınız. Peki şimdi ne? Ne yapıyoruz? Artık fazla kilo verdiklerinden yakınan epey insan oldu. Bu yüzden kiloyu korumak isteriz. Bunu ne karbonhidratı artırarak ne de proteini yükselterek yapabilirsiniz, bunu yağı artırarak yapmalısınız. Ve bu biraz jokerdir. Çünkü bazıları için çok daha fazlası gerekir, bazıları içinse çok daha azı. Yapmak istediğimiz diyetle alınan yağı yağ yakımına eşitleyecek şekilde artırmaktır.
Peki yeterince yağ aldığınızı nasıl bileceksiniz? Birincisi, artık kilo veremiyor olacaksınız. Diyelim ki bir günde 2800 kalori tüketiyorsunuz. Bu durumda yaklaşık 200 gram yağ tüketmek isteyebilirsiniz. Bu yaklaşık 1800 kalori yağ demektir. Ama bu yalnızca bir örnek. Eğer bu kadar kalori alıyorsanız, elbette OMAD diyeti yapıyorsanız, günde 2800 kalori tüketmeniz pek mümkün değildir. Ama ne yapmanız gerektiğine dair genel bir çerçeve vermek istedim. Başlangıçta yüksek yağ. Tamam, ketozise girmeye başladığınızda yağı düşürün. Kilo vermekte zorlanıyorsanız, ideal hedefinize ulaşana kadar bu dalgada kalın. Sonra yağı artırmaya başlayın. Yağı artırmak, yalnızca karbonhidratı düşük tuttuğunuzda işe yarar. Bu kadar yağ kalorisi varken yapılabilecek en kötü şey, karbonhidrattan, hatta proteinden gelen diğer kalorileri de artırmaktır. İşte o zaman sorun yaşarsınız. Çünkü bu karbonhidratlar yağa çevrilip depolanmaya başlar ve o yağ yakıt olarak kullanılmaz. İçeriğimi beğeniyorsanız umarım beğeniyorsunuzdur. Ve bu bilgileri sağlığınıza uygulayıp başarı elde ettiyseniz, başarı hikayenizi paylaşmanızı gerçekten çok isterim. Aşağıdaki yorumlar kısmına başarı hikayenizi yazarak başkalarına ilham verebilirsiniz.